Daha sonra bunları bu şekil ince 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 keskin bir bıçakla kesiyoruz. Çok ince olacak bir şekilde. Daha sonra bu bunun içine bunları katıyoruz. Doğradığımız ciğerleri katıyoruz. Kattıktan sonra poşete de koyup poşete de sallayabilirsiniz. Poşetin içine unu koyup ciğerleri de koyup sallayabilirsiniz. Ama ben şu anda tepside yaptım. Herkesin yapabileceği bir şekilde yaptım. Evet, tuz kattım unun içine. Ee, şimdi elekten geçireceğiz. Fazlalık olan unu alacağız elekten geçirip. Bu şekilde. Bu şekilde elekten geçtikten sonra bunları fazla unları gitti. Şimdi kızartma vakti geldi. Bu şekilde atıyorum. Kızdırdığım yağı atıyorum. Azar azar, çok fazla değil. Çok fazla kızartmayacağız. Çünkü kuru olması, kuru olmaması için az kızartmamız lazım. Evet, artık oluyor. Gördüğünüz gibi böyle ince ince kıydım, yaprak yaprak. İnce ince.
Buzlu buzlu kıydığınız zaman daha güzel kıyılıyor. Bakın. Buzlu daha ince kıyılıyor. Buzundan açılmış olduğu zaman püf noktası o, fazla ince kıyamıyorsun. Hem e, ciğerin dışının zarını da buzlu olduğu zaman daha güzel e, çıkartabiliyorsunuz. Evet. Şu anda pişti. Hemen pişti. İşte bu şekilde.